Düzcelilere muhtarlık sistemi devam etmeli mi diye sorduk. İşte yanıtlar. Muhtar olmalı mı?
Olsa da olur, olmasa da olur diye düşünüyorum. Çünkü eskiden muhtarın çok işi vardı. Her şey muhtarla dönüyordu ama şimdi vatandaş artık kendisini nüfusta da, tapuda da kendisini ifade edebilecek, kendi işini halledebilecek durumda şimdi.
Sizce muhtarın görevi nedir?
Mahalle halkının bir düzen içerisinde oturum sağlamasıdır. Muhtar olmalı bence. Belediyeye biraz ulaşmak zor oluyor genel anlamda olarak ama muhtara ulaşmak bence kolay oluyor.
Muhtar olmalı mı?
Birebir muhtarla muhatap olup bu tarz işlerini halledebilmesi için gerekli gibi duruyor.
Muhtarınızdan memnun musunuz?
Hiç memnun değiliz. Muhtarın bir faydası yok ki, ne olsun?
Hangi mahallede oturuyorsunuz?
Beyciler.
Sizce muhtarın görevi nedir?
Muhtarın görevi şu anda hiçbir şey yok. Şehir merkezine silsin aslında, boşuna aylık alıyorlar. Boşuna. Köy yerlerine bir şey diyemem. Köy yerleri zürair yer. Belediyelik yerler değil. Kaç seneden beri muhtarla bir işim yok. Eskiden hadi ilmi haber yazıyordu, bir kimlik çıkartacaksın, çıkartıyordu. Şimdi o da yok. O da bitti.
Sizce muhtar olmalı mı?
Olmamalı.
Neden?
Beli, muhtarın yapacağı işi belediye başkanı yapıyor. Mahalle muhtarı kaldırırsın. Gereksiz maaş alıyorlar. Bence yanlış. Devletin sırtına bir yük. Düzce'de altmış tane var. Düzce gibi ilimizde. Gereksiz.
Sizce muhtar olmalı mı?
Her mahallenin sorunlarına en yakın ilgilenebilecek kesim olduğu için olmasında fayda var. Köy halkının geliriyle, gideriyle, yapısıyla ilgili bütün değerlendirmelerini izleyip bir üst makama bizim böyle böyle sorunlarımız var. Bunların giderilmesi gerekir. E, doğru önerilere gidip köy halkının, bütün insanların haklarını savunmaktır. Çünkü devletin başka türlü insanların yanına kadar gidip sokak sokak gezip de bilgilendirme alması çok kolay bir olay değil.
Muhtar olmalı mı?
Böyle küçük Düzce gibi yerlerde bence muhtar olmamalı. Devletin büyük artı bir külfettir.
Muhtarın görevi çevreyle çok yakın ilgilenmek, mahallesiyle yakın ilgilenmek.
Sizce muhtar olmalı mı?
Bence sosyal açıdan olmalı. Mahallesindeki sosyal yardıma olan, ihtiyacı olanlara bakmalı. Ama yetkisini güzel kullansın. Kendini e, mahallesine adasın. Oturduğu yerde oturmasın.
Muhtar olmalı mı? Belediye var. Yani veya işte resmi kurumlar var. İşlerine her türlü vatandaş kendi işini halledebilir.
Köylerde olabilir ama şehir merkezinde pek ben gerekli görmüyorum.
Muhtarların şu anki bir görevinin çok olduğunu düşünmüyorum.